Kim?
Efendim Kenan.
Ha.
Oo.
Müsait misin? Birazdan gelmek istiyorum da.
Tabii gel. Ben Melih'e hazırlarım hemen.
Seninle konuşmak için geliyorum Lamia. Konuşmamız lazım. Dün söyleyemediğim şeyler var.
Ben de fark ettim zaten. Biz de oturuyoruz. Makbule var, Suzan abla var.
Birkaç dakika yalnız görebilirim ama seni, değil mi?
Peki tabii olur.
Görüşmek üzere o zaman.
Ben üstüme doğru dürüst bir şey giyeyim.
Bak nasıl heyecanlandı. Deli gibi seviyor bu hala Kenan'ı.
Vallahi beni bile şaşırttı. Hırsı, azmi çok işimize yarayacak.
Aslan oğlum benim. Öğleden sonra yine var mı?
İlk günden çok yüklenmeyecekler. Yarın sabah havuz alıştırmalarıyla devam edecek.
Harika.
Est-ce que vous êtes confortable?
Ee, oui, merci.
À tout de suite.
Mersiler.
Dinlenin şimdi. Sonra bizim seansımız başlayacak.
Teşekkür ederim.
Meltem Hanım çok memnun bugünkü performansından.
Aferin aldım yani.
Hı hı. Ha gayret oğlum, ha gayret. Buradan koşarak çıkartacağım seni.
Yavaş. O kadar büyük hayallere kapılma. Beni de umutlandırma.
Ama olmayacak şey değil, biliyorsun.
Şu an maraton koşmuş kadar yorgunum zaten. Bacaklarım kıpırdamadı bile. Yolumuz çok uzun baba.
Biliyorum. Ama pes etmek yok.
Bugün pes.
Tamam. Hadi sen dinlen. Pijamalarını giydirsinler mi?
Hı hı.
Ee, uyanınca çaldır telefonumu. Ben yandayım zaten, bir yere gittiğim yok.
Hı hı.
Üç yeni sesli mesajınız var. Dinlemek için lütfen bire basınız.
Cemil nerelerdesiniz? Merak ettim, ara beni.
Alo. Aa, ben Cemil Bey'i aradım galiba.
Sahip Bey'den ara canım, kapalıdır o tabii.
E, mesaj bırakın dedi zaten.
Merhaba. Yine ben. Öylesine aradım. Suzan abla artık seni aramamam gerektiğini söylüyor. Senin de istemediğini biliyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum sana. Sana güveniyorum. İyileşeceğini biliyorum. O mucize zaten sende. Başaracaksın. Buna en çok ben inanıyorum.
Başka mesajınız yok.
Merhaba. Yine ben. Öylesine aradım. Şimdi baba gelecek, kızım misler gibi olmuş diyecek. Ne güzel olmuş diyecek.
Hadi Makbule biz de içeri geçelim.
Tamam canım. Bir gelsin merhaba diyelim, sonra geçeriz.
Aa, üzme beni.
Geldi.
Makbule.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kızım. Canım. Merhaba.
Merhaba.
Ne güzel olmuşsun sen. Annen seni ne güzel giydirmiş böyle.
Belki sonra gezmeye gidersiniz diye.
Gideriz tabii. Sen de çok hoşsun.
Aman canım, öyle işte.
Neredeler?
Suzan abla içeri götürdü çeke çeke. Konuşacağız deyince.
Dün anladım. Bir şey söyleyecek gibi bir halim vardı ama... Sonra bana öyle geldi belki de dedim.
Vardı aslında.
Ama bugün bir şeyler duydum. Makbule gelince anlattı yani. İngiltere'ye gidiyormuşsun.
Evet.
Bunu mu söyleyecektin?
O konu da var tabii.
Cavidan'la ortak olmuşsunuz.
O da ayrı konu. Ortak falan değiliz. Albümü çıkarmak için yardım ediyormuş. Ben de yeni öğrendim.
Anladım. Ne zaman gidiyorsun?
Sana bağlı. Eğer biz de geliriz dersen dizinin tatile çıkmasını beklerim, beraber gideriz. Kaydı biraz daha ertelerim. Hem hep birlikte oluruz, hem siz de tatil yaparsınız. Dolaşırız fırsat buldukça.
B- bilemiyorum.
Müsaade eder misin kızım? Anneye bir şey vereceğim.
Ne konuşuyorlar çok merak ettim.
Yapma Allah aşkına Makbule. Üf, yüreğimi tüketme.
Benden zaman istediğini biliyorum. Ama benim beklemeye tahammülüm kalmadı artık. Benimle evlenir misin Lamia?
Ben... Pardon. Alo? Cemil?